Dört oyundur kaybeden bir mavi takım var. Ee, açıkçası bu takımdan umudumu kestim mi? Kesmedim. Çünkü e, herkesin kalitesini biliyorum. Takımımıza Merve geldi. Ee, aslında Aleyna'ya göre karşıdan, hani gelebilecek isimlere baktığımızda Aleyna, Nefise, e, Nagihan, Merve arasında e, zaten Aleyna en düşük performanslı olanıydı. E, ortalama performansın üzerinde bir Merve geldi takımımıza. E, tabii ki de katkı sağlayacaktır ama daha uyum sürecinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle e, hep kırmızı takımdan bizi izlediği için açıkçası e, bir tık daha olumsuz baktığını düşünüyorum. Yani zaten bir seçenek yok. Hani dört tane kaybedersek hepimiz oradayız.
Aynen öyle.
O yüzden hani
O yüzden birbirinize rakip olmayın. Şu iki taneyi alalım.
Yani bir de hiç bu zamana kadar dört dokunulmazlığı kaybettiğimiz bir senaryo olmadı kadın ve erkek haftasında.
Yok ya, evet.
O yüzden hani hem önemi dört erkeğin girmemesinden ziyade hem de bu artık namus şeref meselesi oldu.
evet.
Yani bu dört dokunulmazlığı kaybetmek aslında bir namus şeref meselesi. Çünkü dört dokunulmazlığı bu zamana kadar hiç kaybetmedik ve artık son dönemlerde kaybetmek istemiyoruz. Üstüne hani biz bu haftaya çıkarken dörtte dört yaparız diye düşünmüştük. Çünkü Merve'nin takıma gelmesiyle güçlendiğimizi e, düşündük. Bunun aksine böyle bir düşüncem kayboldu, kırıldı gibi bir şey de algılanmasın. Merve güçlü bir yarışmacı. E, sadece biz takım anlamında Merve'nin e, ve diğerlerinin sayı aldığı zamanlarda bazı yarışmacılar, ben de dahil olmak üzere, katkı veremedik. Benim aldığım ya da diğer yarışmacıların aldığı zamanlarda bazıları katkı veremedi gibi e, talihsizlikler oldu. Hani şimdi artık hani bunları bir köşeye bırakıp herkes bireysel sayılarını teker teker alacak ve akabinde de e, neden galip gelmeyelim senaryosunu zaten göreceksiniz.
Yani herkes çıkıp kendi bireysel sayısını kovalasın bu saatten sonra. Ben artık bu takım olgusu, takım hep beraber kazansın falan, ben o işlerden koptum birazcık. Kimse kusura bakmasın. Sen iki tane sayıya çıkıyorsan, Yasin dinle beni ya abi, şaka yapmıyorum.
Ben bir şey söylemiyorum.
İki tane sayına çıktıysan ikide iki yapmayı kovala. Furkan üç tane sayı çıktıysan üçte üçünü kovala. Yoksa bu şekilde ilerleyemiyoruz yani. Çünkü ben size söyleyeyim, ödül oyununda iki dokunulmazlıkta hani Seda sen seni ayırıyorum tabii ki. Ee, ama hani bir, bir türlü dengeyi bulamadık abi takım olarak. Kadın tarafı kesinlikle erkek haftasında çok kötü gidiyor. Yani çok kötü gidiyorlar. Üçte sıfır, üçte sıfır, üçte bir. Diğeri dörtte iki, üçte bir, üçte bir. E abicim nerede, hani neredesiniz yani? Hadi erkek haftasında neredesiniz yani? Takım olgusu benim için bitmiştir abi. Ben niye milletin sayısını kovalıyorum? Kusura bakmayın. Evet bench'te destek veririm. Belki bağırıp çağırıp diğer tarafı bozmaya çalışırım. O da olabilir belki. Ama kardeşim ben diğer, be, be, belimi diğerine bağlayamam ya. Kusura bakmayın. Herkes çıksın kendi sayısını alsın.
Böyle gitmez. Böyle gidemez. Yani sen gidip de burada üçte sıfır yapıp elinde en güzel harflerle Batuhan yazıyorsan, anladın mı? Bu iş böyle ilerleye, ilerlememeli ya bu böyle. Çık bir sayını al kardeş, bir baba görelim seni, desin ki ulan kazandık ama e, kaybettik ama ulan iyi mücadeleydi. Öyle bir şey de yok ki. Bizim bence bireysel olarak Merve, herkes böyle bir kendi şemsiyesinin altında kendi sayılarını önce kovalasın. Ondan sonra takım inşallah galibiyeti ilerler zaten. Ben kendim için geçti. Yasin için geçti. Yasin ve Yasin diyorum, Furkan ve Ogeday için. Bence bunu yapmalıyız. Yapmak zorundayız. Üç tane oyun kaybettik. Kemik kaldık dedik. Saçma sapan mağlubiyetler alıp duruyoruz. İnşallah önümüzde iki tane oyun var. Onu da inşallah Furkan ve Ogeday için alırız.
Ama
Ben kendimi çıkarım. Elimden geleni yaparım. Güzelce sayılarımı alırım. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bu kadar basit. Benim hedefim bu ya bu saatten sonra. Sayılarımı alayım, bir takıma vereyim. Takım alıyorsa alsın. Almıyorsa da yapacak bir şey yok, bana ne. Zaten düelloda kapışacağız. Benim gördüğüm şey ne biliyor musun bu saatten sonra? Bu hafta düelloya girdim. Haftaya illaki gireceğim. Haftaya illaki gireceğim eğer kalırsam. Ondan sonra karışık. Ondan sonra bütün potalara da gireceğim. <laughs> Hazırlanın. Karmaşa, cümbüş var. Hepsine gireceğiz. <laughs>
takım olgusundan kopmak şeyinde
Ben, ben, ben Ogeday. Herkes kendi motivasyonu sağlasın. Ben mesela sen kaybettin diye üzülen insanlar yüzünden aşağı inmek istemiyorum. Mesela anladın mı? Bunu Merve de değindi. Merak etmeyin. <laughs> Buradayım. Bütün konsantrasyonum burada. Yanıma gelecek her kimse canını okuyacağım. Merak etmeyin. Yani elimden geldiğince sonuna kadar burada mücadele edeceğim zaten. Benim hiçbir zaman oyundan kaçtığımı göremeyeceksiniz. Hiçbir zaman istemiyorum ben dediğimi göremeyeceksiniz. Her zaman kanımın son damlatısına kadar savaşacağım. Oraya aday çıktıysam da bireyseli beklemek için çıkıyorum. Anladın mı? Oradan geçeceğim. Oradan da geçeceğim. O karışıkta bir bireysel çıkarsa işte o zaman, işte o zaman yakacağım birilerinin canını. Sırf o günü bekliyorum. O günü gerçekten bekliyorum. Bir bireysel olsun. Bir, bir böyle bir herkes bir kendi kendi yeteneğiyle böyle bir sorgulansın. Ben takım takım düşüyorken ben niye düşmek zorundayım? Abi takımda eğer bir tane eğer bir tane soluk çiçek varsa diğerleri de soluk. Bir tane oyunu bırakırsa, bir tanesi yapamazsa diğerleri de diğerleri de. Ben kendim ayırıyorum oradan. Çünkü ben neden? Çünkü ben üç oyuna çıkıyorsam üçte üçü kovalıyorum. Diyorum ki ben benim aldığım sayıları alayım, takıma üç sayımı vereyim, iki sayımı vereyim. Ondan sonrası ne yaparsa yapsın ama ben kendime düşen görevi tamamlayayım. Ben böyle yola çıktığım için gerisi beni ilgilendirmiyor ama diğerleri ben alamayayım ama Ogeday alsın. Ben alamayayım ama ben alamadım ama e, Seda beni kurtarsın. E böyle bakarsan o da kaybederse o da çöküyor böyle hep beraber bir girdap böyle. Ben de dışarıdan bunları izliyorum böyle. Aa, inşallah bunlar kazanacak da kendilerine gelecek de erkek potasında beni koruyacaklar.
sen çıktı sayını aldın. Ondan sonra hani öyle bench'te oturursan yo yo anladım.
Bak umudu, umudu Furkan'a bağlama. Umudu Seda'ya bağlamayın.
Anladım.
O zaman Seda'dan sayı kaybettin mi
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama
bu
Zaten zaten öyle olması
hiç böyle bir şey yok ki abi
düşüyoruz.
gerekiyor.
ya.
Düşenler var. Abicim bunu görüyoruz, tamam mı? Mesela kesin dediğim sayı Ogeday <clears throat> kırılırsa Takım olarak böyle bir hop aşağı iniyorsun. Hayır kardeşim, Seda çıkacak, diğer sayıyı alacak.
Evet.
Böyle bu şekilde böyle deneyelim.
Kısacası herkes kendi işine baksın.
İnşallah kendi sayısı aynen öyle. Herkes kendi işine baksın.
Herkes kendi işine baksın diyoruz da.
Herkes kendi en iyisini yapsın.
Okey, tamam.
Ama işte bu kendi işimize bakarken desteğimizi, desteğimizi ha.
Ee, takım olgusunu heh, takım olgusunu bench'te verelim.
Esirgemeyelim.
O gün Furkan'ın söylediği gibi, Merve'nin söylediği gibi full destek.
Ha o kadar.
Karşıyı da bozalım, bilgiyi de verelim.
Çöküşler şöyledir, işte yavaş yavaş kişileri girdaba çekerler. Ben şu an çöktüğümüzü düşünmüyorum. Sürekli kaybeden bir takım olduğumuzu ve güçsüz bir takım olduğumuzu düşünmüyorum. O yüzden artık kazanmaya başlayalım ki benim gibi düşünen ve beni de bu girdap içine çekmesin. Biz kötü bir takım mıyız, neden atamıyoruz düşüncesi bizi alıp götürmesin. Umarım bu haftada iki dokunulmazlığı alırız ve karşıdan da iki kişiyi sokarız.
Survivor All Star iki bin yirmi dörtte haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz. Öncelikle mükemmel bir maça denk geldiniz. Yani galibiyet olmasa da e, altı gollü bir mücadele bence mükemmel. O atmosferi yerinde yaşamanız paha biçilemez. Survivor şartlarından uzaklaşıp tabii İngiltere'ye gidiyor olmak da apayrı bir tecrübe olsa gerek. Ee, Sercan, maç atmosferi, stadyum, genel anlamda İngiltere, bu ödül, dokunulmazlık üstüne size nasıl geldi?
Valla Murat çok iyi geldi. Yani e, bu sene bir Kolombiya hariç bütün ödüllere gitmiş oldum. Bu konuda kendimi şanslı da hissediyorum. E, o yüzden de Acun abiyle o atmosferi tatmak gerçekten önemli bir maçtı bu arada. E, ve gurur verici olaylar oldu. İşte e, maçın sonunda Acun abi ve takım e, biz de sahaya indik. E, yürüyüş yaptılar böyle, taraftarı selamladılar. Gerçekten de orada Türk bayraklarını gördüğümüzde e, gururlandık diyebilirim.
Seni bir eskilere götürdüm hafif.
Çok götürdü gerçekten. Ozan, e, bu arada şöyle bir şey oldu Murat. Ben e, maç başladı. Tabii devre arası transferleri olduğu için, benim de haberim olmadığı için bir Türk daha gelmiş. O da Abdülkadir.
Ha sen bilmiyorsun.
Abdülkadir Ömür gelmiş transfer olarak.
Doğru, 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 evet.
Ben maçın içinde fark ettim bu arada. Dakika onda falan fark ettim. Dedim ben bunu bir yerden tanıyorum. Bir baktım Abdülkadir çıktı falan.
Doğru, doğru.
So, e, maç sonunda da onlarla sohbet etme fırsatı buldum. E, Ozan takım arkadaşımdı zaten, eski takım arkadaşım Bursaspor'dan. O yüzden de güzeldi, e, keyifli geçti.
Ozan ne diyor seni görünce?
Vallahi güldük, <laughs> eğlendik biraz böyle. Tabii eski e, günleri biraz konuştuk. E, bir de gelecek günleri konuştuk. E, güzel yani, onları gördüğüm için ayrı bir mutlu oldum.